Sur Yapı, uygarlığın mimarı.
Türkiye gündemi iki usta gazeteci tarafından mercek altına alınıyor. Nagihan Alçı ve Sami Dadağlıoğlu son dönemde yaşanan olayları konuklarıyla birlikte Medcezir'de tartışıyor. Medcezir bu akşam 23'te Beyaz TV'de.
Evet, yeni eğitim sistemiyle ilgili tüm soruları işin uzmanlarıyla tartışıyoruz. Bu arada bugün Milli Eğitim Bakanı da konuyla ilgili bir açıklaması oldu. Kısa bir haber bandımız var, ETR'miz var. Onu bir izleyelim. Ondan sonra devam edelim.
61 ila 66 aylık çocuğu olan veli beklesin. Milli Eğitim Bakanı Ömer Dinçer 4+4+4 sistemini anlattı. Dinçer okula başlama yaşına değindi ve çocuğu 61 ila 66 aylık olan velilere beklemelerini tavsiye etti.
61-66 ay arasındaki çocuklar için velilerin izni ve bedensel gelişimine göre kayıt yaptırmama imkanı üzerinde çalışılmakta. Bu konuda yönetmelikte gerekli düzenlemeleri yapıncaya kadar velilerimizin beklemelerini öneririm.
Yeni sistemde mecburi ilköğretim çağı 6 ila 13 yaş grubundaki çocukları kapsayacak. Yani Eylül sonu itibariyle 60. ayını bitirmiş, 72. ayına kadar olan çocuklar Haziran ayında ilkokul 1. sınıfa kayıt olabilecek. Öğrenci velisinin istemesi halinde 60 aylık bir çocuğun anaokuluna gönderilmesinde de herhangi bir engel bulunmuyor.
Evet, bakan tam bir netlik yok galiba değil mi o yaşla ilgili?
Hala yoktu ama yani eskiye yakına döneceğiz mesajı olarak algılıyorum ben.
Evet, İmam Hatiplerle ilgili, bu Kur'an kursuyla, Hazreti Peygamber'in hayatıyla ilgili, o seçmeli derslerle ilgili çok soru var. İnanılmaz soru geliyor. Bu son bölümü ona ayıralım. Mesela Mardin'den bir seyircimiz yazmış. Geneldeki endişelerle ilgili tüm soruları da burada özetlemiş. Buna benzer de çok soru var. Bu Mardinli seyircimizin sorusuyla bu son bölümü buna ayıralım. Mardin'den yazıyorum. Orta ve liselerdeki okullarda peygamber ve Kur'an derslerine çocuklarımı göndermesem, bu derslere katılacak çocuk ve katılmayan çocuk arasında bir ayrımcılık gelecek. İçin olacak mı, olmayacak mı? Din dersi devam ediyor. İmam Hatip, orta ve liselerin önü açıldı. Bu seçmeli dersler için ne diyorsunuz? Demiş.
Ben de bir şey sorabilir miyim Ali Bey'e? Görüş almak istiyorum.
Buyurun.
Yani bir veli olarak da görüş almak istiyorum.
Yani mahalle baskısı demek istemiş
Din dersinin notla değerlendirilmesini nasıl buluyorsunuz?
okullarda.
Ve ileride üniversite sınavında bir elemeye tabi tutarken çocukları sorular.
Ben isterseniz hani bazıları da orada demiş ileri ülkelere göre bu işleri ayarlasak diye bir teklif yapmış. Bakınız ben 28 yıl Almanya'da kaldım. Ve Avrupa ülkelerinin tamamını hani bir cemiyetin yetkilisi olduğum için oralarda da şubelerimiz vardı, hepsini gezdim. Şimdi Almanya'yı örnek olarak alacak olursak anaokullarının %90'ına yakını kiliseye aittir. Ve oradaki öğretmenlik yapan daha çok kadınlar şey yapıyor.
Kaç çeşit kilise var? Protestan, Katolik. Cehaletimi bağışlayın ama.
Estağfurullah.
Yani biz de mezheplerden söz ediyoruz.
Almanya'da Katolik ve Evangeliş dedikleri, yani Protestan
Tek çeşit kilisenin hakimiyetinde mi orada?
değil, birden fazla.
Değil. Ha, birden her kilisenin kendi kreşi var. Anladım.
Tabii var ve bunlar oradaki ders veren öğretmenleri kendileri yetiştiriyorlar. Tamamen kilise kontrolünde yetişiyor. Geçelim ilkokula. Yine Almanya'da ilkokullar %70'e yakını yine kilisenindir.
Yok, ilkokul için değil.
Var var. İlkokul kilise okulu %70 var.
Kilise okulları var da %70.
Diğerleri var. Orada ikiye ayrılıyor. Kirchlich yani kiliseye ait, Städtisch,
Oran %70 değil diyor Selçuk Bey ama ben bilmiyorum.
Städtisch devlete ait demek. Şimdi burayı da okurken genellikle yine yetiştikleri yerler kiliseye aittir.
Tamamen dini eğitim mi veriliyor bu okullarda?
Yok, değil, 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 değil.
Kiliseye ait olması, bina, donanım nedir?
Ama kiliseye ait din dersi seçmeli olduğu halde genellikle hepsi seçer ve bunlar haftada bir kere
Yani zorunlu değil, gene seçmeli. Kiliseye ait olanlarda da zorunlu değil, seçmeli.
da tabii. Ama bazıları var zorunlu. Mesela Katoliklere ait bir şey var. Kendilerine ait şeyleri kabul edeceğinize dair imza alıyor.
Ama o üniversiteye kadar da gidebiliyor.
İmza alıyor.
Yani üniversitede var, dini üniversiteler var. Yani mühendis yetişti ama o ayrı bir şey.
Tabii. İmza alıyorlar. Tamamen ondan sonra seçmeli meçmeli diye bir şey yok.
Onu seçiyor, öyle gidiyor.
Şimdi çocuk liseyi bitirdikten sonra üniversiteye gidecek değil mi? Üniversiteye gittiği vakit kendi kaldığı yakınındaki bir üniversite değilse mutlaka bir Studentheim dedikleri, yani öğrenci yurdu, yüksek talebelerin, yüksek okul talebelerinin gittiği öğrenci yurduna geçecek değil mi? Öğrenci yurtlarının da %90'ı hemen hemen kiliseye aittir.
Ayrıca hastanelerin hemen hemen tamamına yakını.
Hocam Allah aşkına Almanya tamamen kilise kontrolünde,
Almanya bayağı kilise devleti.
Evet,
devlet de diyeceksiniz şimdi diye bekliyorum.
evet, ben anlatacağım müsaadenle.
Belki izleyicilerimiz, orada bulunan izleyicilerimiz de bizi bilgilendirirse çok
Şimdi üniversite tabii, üniversite hastaneleri ve bazı devlet hastaneleri hariç yine kilisenindir. Ve kiliselerin içerisinde, pardon, hastanelerin içerisinde kilise vardır.
Kiliseler o kadar etkili yani.
O kadar etkili. Şimdi bazıları tutuyorlar işte Almanya çok ileri gitti, nasıl gitti? Diskotekle gitti. Efendim punkçusu var, punkçusu var. Bizim özellikle Türkiye'deki hani böyle dine karşı olan kesimin ileri sürdüğü argümanlar bunlar. Avrupa efendim çok, çok serbest bir hayat var, her şey serbest falan filan diyorlar. Katiyetle o dış görünüşü. Almanya'da ve Avrupa'nın diğer ülkelerinde sağlam bir din eğitimi var ve buna göre yetiştiriyorlar.
zorunlu olmamakla birlikte.
Ama olmamakla birlikte zaten karşı çıkmayı pek akıllarına bile getirmiyorlar.
Yani orada da mahalle baskısı var. Neden karşı?
Bu mahalle şimdi Almanya değil de bizde mahalle baskısı, size soru oydu.
Evet.
Mahalle baskısı olacak mı?
Şimdi ben bunu anlatacağım. Şimdi bunu anlatacağım.
Okullarda şimdi öyle bir endişe var.
Şimdi
Ve din derslerinden aldıkları notlar seçmeli seçenler için.
tabii geçerli oluyor.
Peki bu dinen caiz midir?
Şimdi
Hani sizin tanıtırken sıfatlarınızdan biri de Şeyhülislam olarak söyledi.
Evet.
evet.
Ben sizi o konuda bir otorite kabul ederek onu soruyorum.
Estağfurullah.
Yani çocuğun...
Şimdi şöyle bakınız, dinde zorlama yoktur. Ama bu dinde zorlama demek birisi zorla İslam'ı kabul ettiremezsin demektir. Yani zorlayamazsın. Ama ben elhamdülillah Müslümanım dedikten sonra Müslümanlığın şartlarını bir sözleşme olarak kabul etmişim demektir.
Peki ilkokul 4. sınıf çocuğuna çabalarına rağmen işte klasik sınavlar oluyor.
Öğreteceksin.
3'ten yukarı not alamıyorsa eğer bir öğrenci. Bu o çocuğun daha az inançlı var çünkü alamayan, yani ben oğlum da okul birinciliğine oynuyordu.
Alamıyor diye bir şey yok. Yani böyle uygulamada yok. Uygulamada böyle bir durum yok. Ben din bilgisi,
Bir türlü ben 5 göremedim ve evde bütün projelerimiz, sure ezberlerimiz peri perişan oluyorduk. Stres yaptıkça daha çok heyecanlanıyor.
Cansel Hanım, ben din bilgisi ve ahlak dersleri öğretmenliği yaptım.
Ben 5 göremedim. Yani evde <laughs> ortalamasını düşüren bir şeydi.
Yaptım ve yaptığım okulda 2-3 tane din bilgisi öğretmeniydik. Ve orada din bilgisiyle ilgili not herhangi bir problemim olmadı. Neden olmadı? Yani hoş gördüğümüzden dolayı değil. İnsanların içerisinde bir din duygusu var.
9 yaşında bir çocuğa din dersinden 3 vermek.
Biraz da fazla not verdiniz herhalde.
Ha, yok, öyle bir şey yapmadım.
Ben beden eğitimi, bakın Sayın Hocam,
Yapmam da. Ama seve seve yapıyorlardı,
Yalnız şunu
müzik, resim
seve seve
şimdi
derslerini de notla
çalışıyorlardı.
Türkiye, Serhat Bey,
değerlendiriyorum.
O müfredat içerisinde.
Türkiye'ye bir dönelim yani.
Şimdi bir dakika, yani bir matematikten notu alamadığında geçemiyorsa, din gibi hayatı boyunca kendisine lazım olacak bir konuda da biraz kendisini sıkacak, dersi
Yönetmeliklerle falan düzenlenebilir.
Sıkı halde. Peki bu dine karşı da bir
öğrenecek. Sıktığı halde öğrenmiyor. O zaman geri
Öğrenmiyorsa zayıf alacak.
şimdi hani matematik
zekalı ya.
Öğrenmiyorsa zayıf alacak.
korkusundan
Şimdi
O kadar yani.
korkmayalım da
ben bu Mardin'deki seyircimize de bir cevap vermek isterim bu noktada.
Bu matematikçi mi?
Mardin, hayır hayır.
Yok, matematikçi değil. Mardin'de çocuklar arasında ayrımcılık gelecek.
Din kültürü, Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimizin hayatıyla ilgili mahalle baskısı olacak mı diyor. Şimdi kaldı
Evet, önemli olan olacak.
Din dersine katılanla katılmayan çocuk arasında bir ayrımcılık,
ki evet. Kaldı ki Mardin çok farklı inançların,
farklı bir mezhepte de olabilir. Evet, farklı dinlerde.
bir arada hoşgörüyle yaşadığı bir şehir.
farklı kültürlerin bir arada çok rahat bir şekilde hoşgörüyle yaşadığı bir yerdir. Ben bunun en olmayacağı illerden bir tanesinin Mardin, bir tanesinin Hatay olacağı, Antakya
Antakya.
Diğerlerinde
olacağı kanaatinin, yani hiç olmayacağı, o anlamda söylüyorum. Diğerlerinde de olmayacaktır ama bu iki ilimizin, bu iki ilimizdeki genel bir şeyi yapıyı değerlendirdiğimiz zaman burada hiç olmayacağı kanaatindeyim. Şöyle ki ben de ortaokul yıllarımda seçmeli din dersi okudum ben. Bizim de ortaokul yıllarımızda 80 öncesinde, 1980 öncesinde ortaokul ve liselerde din dersi seçmeliydi. Bizim okul sınıfımızda yaklaşık 40 kişi varsa 25 kişi din dersini seçmiştik. Adı din dersiydi o zaman. Seçmiştik, 15 kişi dersi seçmemişti. Okul idaresi o arkadaşlarımız için, ben normal Anadolu Kayseri'nin bir ilçesinde okudum ortaokulu. Öyle çok farklı bir şeyde de okumadım. Kültürün olduğu yerde okumadım. Seçmiyorum diyorsa seçmemişti. Burada da herhangi bir baskı söz konusu olmayacak. Kaldı ki burada okul idarelerine büyük iş düşüyor tabii ki. Şöyle ki bu alternatif seçmeli dersleri çoğalttıktan sonra çocuklara bu noktada
Bir tane bile bilmiyoruz. Çoğaltmayı bırakın. Ben bilmiyorum. Siz biliyor musunuz Sayın Başkan?
seçmeyen olacağı kanaatindeyim. Ben şu anda yeni hazırlık oluyorum.
Yani tahmin ediyoruz ama ismi belli değil, cismi belli değil.
Mesela ismi belli değil ama olacak. Yani bu şöyle olacak. Çocuğun kapasite, kabiliyet, beceri noktasını ölçmek için de böyle seçmeli
hangi ölçmecimiz bile yok bizim, hangi ölçmecimiz?
Ne zaman ölçeceğiz de
derslere zaten ihtiyaç var.
Ahmet Bey, müsaadenle bu ülkede bir sesini hep yükselten bir azınlık var. Hep o hakim oluyor. Sesini çıkaramayan, haklı olan, haklılıkla yutkunan büyük bir kesim var. Hiçbir zaman etkili olamadı.
Şu anda halen mi öyle?
Şimdi yavaş yavaş yarı yarıya <laughs> geldi.
Ya yani yapmayın.
Şimdi
Yani neredeyse 10
Sonuçta millet gidiyor.
bir dakika,
yıldır tek başına iktidarda
Ama millete şey yapmayalım. Millet
bir dakika, bir
olan bir
gidip oyunu veriyor.
dakika.
parti var.
Ya bir dakika.
Yani istediği gibi düzenlemeleri yapar, yapıyor da.
Şimdi gerçekten bu ülkede sesini böyle sesini çıkartabilen azınlık hep hakim olmuştur.
Hala mı mağdurlar? Hala mı mazlumlar?
Siz hangi taraftansınız? Bir olsun.
Biz sesini çıkaramayan
Yapmayın vallahi işte Ahmet Bey'le topladım. Bizden fazla konuştunuz Cansel Hanım'la.
bırak şimdi gene
<laughs> Bizden fazla konuştunuz.
Hani Yavuz hırsızlık yapma.
Bu ses çıkmıyorsa biz yandık.
Yani Selçuk Bey o konuda şey yapamazsınız, bastıramazsınız.
Bastıramam.
Yani.
Doğru. Böyle bir iddiam yok zaten.
Selçuk Bey bastıramayız, doğrudur. Doğru, bastıramayız.
Ya, onun için bu ülkede artık bir şeyler değişecek. Yani bu sesini çıkaramayan kesim de şimdilik sadece seçimde sesini çıkarıyor. Onun ötesinde de sesini yükseltecek. Şimdi bir zamanlar tutup sokaklara döküldüler, Cumhuriyet yürüyüşleri falan yaptılar. Onun neticesinde bazı köşe yazarları artık Türkiye'de her şey bizim istediğimiz gibi olacak dediler. Fakat seçim neticesinde köşe yazarları yazdılar, dediler ki bir dakika dediler ki ya biz galiba uzayda yaşıyormuşuz.
O köşe yazarları da 4 yıldır falan içerideler, öyle düşünenler.
Şu sokaklara baktık, biz artık her şey tersine dönecek derken yine kazandılar.
Peki.
Bu neyi gösteriyor? Ben bununla neyi anlatmak istiyorum? Bu memlekette herkes belirli bir şey içerisinde tanıdıkları var. Onlarla ne konuşuyorsa herkes böyle düşünüyor zannediyor. Biraz önce hanımefendi şurada birkaç tane şey olmuş, gönderen olmuş.
Ben de evet o cümlenize katılıyorum.
Bak millet böyle istiyor diyor.
Yok, oradan kaynaklı değil. Ben hala derse giriyorum.
Şuraya mail gönderenlerden ibaret değil ki memleket.
Bakın ben hala sahadayım.
Bu maili kullanamayan yüzlerce insan var, sizin gibi düşünmüyor.
Evet. Size bir şey söyleyeyim mi? Öğrencilerimizin gerçek ihtiyacını söyleyeyim.
Şimdi
Ben bir çift naylon terliği olup terliğinin tekini bir sokak köpeği evin önünden çaldığı götürdüğü için okula gelemeyen öğrencilerin öğretmeniyim. Bütün kış ayları boyunca okulun tuvaletleri donduğundan kaynaklı tuvaleti kullanamayan, yani bir erkek bir kız öğrenci tuvaletini kullanamayan öğretmenlerin sesiyim.
İşte o sessiz çoğunluk onlar.
Van depreminden mağdur olmuş öğretmenlerim olağanüstü haller kapsamında yer değiştiremediler.
Onlar sessiz çoğunluk.
Ders ücretleri bu devlet tarafından kesiliyor.
Sedat Bey, şimdi sendikacılar başladı.
6 gün çalışıyorlar.
Buna bir şey yapın. Konu geçiyor. Şimdi orası söyleyince Ahmet Bey de bir öğretmenlere başlayacak.
Haftanın 6 günü çalışıyorlar. Ve şimdi bize
Evet, sen cevap ver çünkü
Bizim program bitecek.
müstesnatlarla geliniyor.
bitiriyoruz, yavaş yavaş bitiyor, sonuna geldik.
Gerçekler başka. Bu ülkenin ihtiyaçları eğitime
Söyleyeceğimiz çok şey var.
<laughs> Biliyorum.
dair çok farklı. Herkes evladının meslek sahibi
Söyleyeceğimiz çok şey var, doğrusu.
Abi sendikacılar girdi işin
olmasını, mutlu olmasını istiyor. Bizim, bakın
Dedim ben.
parasal tarafından girdiler.
Gemlik'te okullarımız çatlamış durumda, deprem bölgesi.
Peki.
Meslek lisesi diyorsunuz.
Şimdi
Gemlik'te bir denizcilik meslek lisesi var. Bir tane branş öğretmeni var. O da marangozluktan sorumlu. Yani ne diyorlar ona? Ağaç işleri öğretmenini denizcilik lisesine sokuyorsunuz.
Cansel Hanım, tamam, şimdi oraya çekersek konu dağılır.
Hangi reform?
Evet.
Yani ihtiyaçlarımız bizim çok farklı.
Vakit müsait değil.
Vakit bitti.
Yoksa bunlara söylenilecek çok
Çok farklı. Hayati ihtiyaçlarımız var bizim.
Evet, çok kapatacağız.
haklı cevaplar var.
bakın şunu söyleyeyim. Bir gün biz köyleri geziyorduk. Ben siyasetteyken Afyon'un bir köyünde bir yaşlı adam şunu söyledi. Dedi ki oğlum dedi, bize dedi bütün siyasi partiler bir dayatma yapıyor dedi.
Bir tarafa Cumhuriyeti koyuyor, bir tarafa inancımızı koyuyor. Seç diyor dedi.
Seç diyor.
Bunlar birbirinin alternatifi değildir dedi. Benim bütün ecdadımı dedi Yunanlılar kılıçtan geçirdi dedi. Ama inancımın da benim içinde olduğunu ben biliyorum dedi.
Ezanlar susmasın diye birlikte savaştı bu ülkenin insanları.
Şimdi şunu demek istiyorum. Bu toplum için inanç çok önemli. Herkes biliyor. Bu millet, bu ulus için önemli. Onun içindir ki Anadolu'da, ben sadece Güneydoğu falan olarak bakmıyorum. Anadolu'da, Ankara, İstanbul'un varoşta her yerinde bu.
Ankara'da bile. Her yerinde.
İnsanlar bunu bir eksiklik olarak görebilir. Çocuğunu göndermemeye bir ayıp olarak görebilir. Bunu kabul edelim. Yani bu bir şey değil.
Göndersin, bilmenin zararı mı olacak?
Bir dakika.
Öğrensin dini, kabul eder etmez, amel eder etmez, o ayrı mesele.
Hocam bir dakika.
Bilmenin zararı nerede var Allah aşkına?
Bir dakika.
Bir söyleyin ya.
Hayır. Şunu demek istiyorum.
Bilgi güçtür.
Bu tercih demiyor muyuz?
Öğrensin.
Veli bir şey bırakalım diyoruz. Bunu iyi dengelemek lazım. Ahmet Bey'in dediği gibi de burada okul çok önemlidir.
Gerçekten bir tercih olmalı.
Okul çok önemlidir.
Peki.
Evet. Okulun buradaki yaklaşımı çok önemlidir.
Peki yavaş yavaş sonuna geliyoruz programın. Evet. Ali Hocam bir şey sormak istiyorum. Mesela Kur'an-ı Kerim dersi dediğimizde aklımıza Arapça ve eski yazı geliyor, doğru mu?
Eskimez yazı diyebiliriz.
Peki, eskimez yazı geliyor.
Eskitemediler onu.
Peki, dini gerçek anlamda öğrenmek için ancak Arapça bilmekle mi mümkündür? Mesela ülkemizin 70 milyon nüfusun %99'u Müslüman ama çoğu Arapça bilmiyor. Mesela şu masada oturan 5 kişiden benim tahminim bir tek siz Arapça biliyorsunuz diye biliyorum. Yanılıyor olabilirim.
Ben eski yazıdan Kur'an okuyorum.
Ben hiç zararını görmedim Arapça bilmenin.
Ben gördüğünüz anlamda söylemedim.
Tam tersine artı olduğuna inanıyorum.
Ama mealini anlayabildim.
Diğerleri de öğrenmenin hevesinde olsunlar.
Ama ben onu sormadım ya. Ben onu sormadım.
Suat Bey, ben İlahiyat Fakültesi mezunuyum.
Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. İstiyorum.
Biliyor musunuz Arapçası da peki.
Kur'an-ı Kerim'i öğrenmek, Müslüman olsun olmasın, hiç kimse için zarar değildir bir. Bugün bizim 600 yıllık bir medeniyetimiz o eski dediğimiz yazıyla kütüphanelerimizde duruyor. Ne yazık ki bizlerden hiç kimse gidip onun sayfalarını açamıyor. Hollanda'dan geliyor adamlar, onu araştırıyor. Amerika'dan geliyor, Fransa'dan geliyor, İngiltere'den geliyor. Gidin o kütüphanelerin hepsine bakın. Hep onlar araştırıyor ve kitaplar yazıyor bizim hakkımızda.
Yani zaten Ali Yüksel gibi düşünen çok tabii inanılmaz seyircimiz var. Din dersini seçmeyenler hangi ders seçecek diye de çok da mesaj geliyor. Evet.
Şimdi bu bakımdan yani bir zamanlar bir Osmanlıca dersi koyalım diye bir teklif oldu. Oo, Türkiye'de kıyametler koptu. Birileri kazan kaldırdı. Kardeşim, yahu Osmanlıcayı öğrensen sana ne zararı var? Bilmenin, bilginin ne zararı var? Ya bu insanları anlamak mümkün değil ve acıyorum bunlara, kızmıyorum.
Evet.
Acımayın. Yani millet acınmaz.
Yok yok, öyle diyenler acımıyor.
Millete iki ne olursa olsun.
Evet, tamamlayıp
Evet,
Acınmaz.
kapatacağız artık soru soracağız.
Hocam yani
tabii ki
Kızayım mı yani?
senin gibi şey yapmaz, kızmadan.
Kızayım mı?
Suat Şimdi burada tabii şöyle vatandaşlarımız rahat olsunlar.
Görüşüne saygı gösterelim.
Yani seçmeli olduğu için bu dersler, okullar bunlara mutlaka alternatif dersler çıkaracak.
Tamam, kapatıyoruz hemen.
Milli Eğitim Bakanlığı alternatif ders ortaya koyacaktır. Seçmeyen vatandaşlarımız da o alternatif derslerle
Ama ben bu programda hiç konuşamadım.
Yani alacağın olsun çabuk.
Bir saattir burada hiç konuşamadım.
derslere girmek suretiyle eğitimlerini tamamlayacaklar. Kaldı ki
Beni
Sende bir randıman,
burada
seyretmek için kamera karşısına geçmiş arkadaşlarımız yarın şey yapacak, evet.
sende randıman düşüklüğü var.
şöyle söyleyeyim, bir de
Ahmet de hiç müsaade etmedi.
Ahmet Bey tamamlayın.
Konuşmama hiç müsaade etmedi.
Siz Selçuk Bey kapatıyoruz çünkü.
sabote ediyorsunuz.
Evet.
Kaldı ki burada Kur'an-ı Kerim'le Arapçayı birbirinden ayırmak da gerekiyor. Yani Arapça bir lisandır, bir dildir. Kur'an-ı Kerim ise bir şeydir, Allah kelamıdır. Dolayısıyla onunla birbirine ayırmak gerekiyor. Yani ille de Kur'an-ı Kerim öğrenen Arapça öğrenecek anlamına gelmiyor. Arapça öğrenen zaten Kur'an-ı Kerim şöyle böyle okuyabilir ama Kur'an-ı Kerim daha farklıdır. Bu yüzden ben bunu seçecek olan, seçmek isteyen vatandaşlarımız rahat olsunlar diyorum.
Peki.
Ben de bir
Ama o zaman Arapça eski bir dil olabiliyor.
Konuşun abi, konuşuyorsun.
Yani Ali Bey gibi düşünmüyorsunuz.
olabilir.
Kapatıyoruz çünkü
Olabilir.
Seçmeli bir
Arapça
hemen bir girelim.
olsun İngilizce gibi.
Hayır, hayır. Arapça eski bir dil diyor.
olabilir. Arapça çok eski bir dil olabilir.
Sizin fikrinize katılmıyorum.
Evet, kapatıyoruz çabuk hemen.
Ben de her öğrencimin kendi ilgileri, yetenekleri doğrultusunda parasız eğitime kavuşabilmesini ve başarılı, mutlu bireyler olmasını arzu ediyorum.
Peki.
Dayatılmış resmi ideolojiler, askeri ideolojiler beni hiç ilgilendirmiyor.
Sedat Bey, seçim kurtarmakla nesil kurtarmak burada ayrışmaya başladı.
Bilimsel, parasız eğitim
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Herkes seçmene selam veriyor. Ben bu işi protesto ediyorum.
Bir sağduyunun daha sonuna geldik.
ve öğretmen.
Önümüzdeki hafta Sağduyu yeni gününde, yeni saatinde yeniden sizlerle olacak. Önümüzdeki çarşamba buluşuncaya kadar hoşça kalın, iyi akşamlar.